Quality of Magazine dergisinin ödülleri sahiplerini buldu. Ülkemizi 5 kıtada temsil eden Damat and Twin, en Quality Tekstil Firması ödülünün sahibi oldu. Ödülü Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Orakçıoğlu ve Genel Koordinatör Osman Arar, sevilen sanatçı Kubat'ın elinden aldı. Orakçıoğlu, uluslararası arenadaki başarısını gururla temsil etmenin mutluluğunu yaşadıklarını dile getirdi. Rusya saldırısından kaçıp iki kardeşiyle İstanbul'a gelen Ukraynalı oyuncu Darina Ivenuk burada savaş karşıtı bir filmde oynadı. Ivenuk, savaş filminin çekimleri bittiğinde ülkesine, anne babasının yanına döneceğini açıkladı. Rusya ile Ukrayna arasında yaklaşık 3 aydır devam eden savaş, insanlara olduğu kadar doğal yaşama da zarar verdi. Savaşın başından bu yana aralarında Türkiye'nin de olduğu Karadeniz ülkelerinde kıyıya vuran yunusların sayısında artış yaşandı. Bu duruma savaş gemilerinin hareketliliği ve gürültü kirliliği yol açıyor. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy katıldığı bir canlı yayında soruları yanıtladı. Ersoy, koronavirüs tedbirleri kapsamında getirilen ve son olarak saat 01'e esnetilen müzik kısıtlaması hakkında normalleşme taraftarıyım dedi. İkonik pop yıldızı Madonna, annelikle ilgili dijital video dizisi için yeni bir fotoğraf çekimi gerçekleştirdi. Yaratılışın anası olarak adlandırılan eser, 3 farklı hayır kurumuna da fayda sağlayacak. Edis, Bursa Açık Hava Tiyatrosu'nda Bursalı sevenleriyle bir araya geldi. Anne ve babasının Bursa'da tanıştığını dile getiren şarkıcı, Bursalılara unutulmaz bir gece yaşattı. Amber Heard, Johnny Depp davası devam ederken mahkemede kaydedilen ve ilk kez basınla paylaşılan görüntüler gündem oldu. Görüntülerde Amber Heard'ün Kate Moss'tan bahsetmesi sonrası Depp'in avukatlarının sevindiği görülüyor. Çünkü Kate Moss'un isminin yeminli ifadede geçmesi kendisinin ifade vermek için çağrılmasına olanak sağladı. Büyük bir gizeme sahip olan kayıp kıta Atlantis'in bulunduğuna dair görüntüler ortaya çıktı. Hawaii açıklarında incelemelerde bulunan bilim insanları zarar görmemiş tuğla bloklardan bir yol buldu. Bilim insanları bu yolun Atlantis'e ait olduğunu düşünüyor. Düğün geleneğinin çok yoğun ve aktif olduğu Hindistan'da düzenlenen bir toplu düğün merasiminde şaşkınlık yaratan bir olay yaşandı. Düğün merasiminde elektriğin kesilmesi nedeniyle nikah memuru iki genç kız kardeşi başka damatlarla evlendirdi. Olayın öğrenilmesi sonucu şok geçiren kız kardeşler durumun düzeltilmesi için başvuruda bulundu. Twitter'a talip olan ve sosyal medya platformu için 44 milyar doları gözden çıkaran Elon Musk aslında pek çok şirketin sahibi. Musk, tünel açmaktan beyne çip yerleştirmeye, Mars'a gitmekten sürücüsüz araç geliştirmeye pek çok alanda faaliyet gösteriyor. Musk, bu şirketler sayesinde dünyanın en zengin adamı unvanına sahip oldu.
Ünlü yıldız Britney Spears, 5 yaşındaki İbrahim'in doğum günü videosunu duygusal bir notla kendi hesabında paylaştı. Video ile ilgili Dilara öğretmen, "Hiç beklemiyordum, çok mutlu oldum. İbrahim'in annesinin elini öpüşü Britney'in dikkatini çekmiş ve o bu hareketi centilmenlik olarak yorumlamış" dedi. Britney'in Kül şarkısını kullanarak paylaştığı video hakkında şarkıyı seslendiren Cem Adrian ise "Dünya tuhaf bir yer" yorumu yaptı. Harry Potter serisinin kötü karakterlerinden Draco Malfoy'u canlandıran Tom Felton samimi itiraflarda bulundu. Felton, serideki rolünün ona hiçbir iyiliği olmadığını söyledi. Ünlü oyuncu, "Boyalı saçlarla dolaşıyordum ve kötü bir büyücüyü oynuyordum. Güzel değildi" dedi. Apple, son iPod modeli olan iPod Touch'ın üretimini durdurdu. Apple yaptığı açıklamada, iPod'un ruhu bugün hala yaşıyor. iPhone'dan Apple Watch'a tüm ürünlerimize inanılmaz bir müzik deneyimi entegre ettik diyerek iPod'un 20 yılı geçen macerasını sonlandırdı.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Siyasi kariyerinden önce profesyonel futbolcu olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 16 yıl önceki salon futbolu oynadığı görüntüleri Erdoğan'ın dijital medya hesabından paylaşıldı. Gönderiler kısa sürede on binlerce beğeni aldı. Antalyaspor'la başarılı bir performans sergileyen genç teknik adam Nuri Şahin, Avrupa'daki meslektaşlarını geride bıraktı. Nuri Şahin, ligin bitimine 2 hafta kala Antalyaspor'da yenilmezlik serisini 14 maça çıkararak kulüp tarihi rekorunu da kırdı. Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Süper Ligi final serisinin ikinci maçında Fenerbahçe Safiport sahasında ÇBK Mersin Yenişehir Belediyesi'ni 95-56 mağlup etti. Seride önemli bir avantaj yakalayan Sarı Lacivertliler, pazar günkü üçüncü karşılaşmayı da kazanırsa şampiyonluğunu ilan edecek. Bayern Münih'in Robert Lewandowski'yi yaz aylarında 35-40 milyon euroya satmayı planladığı iddia edildi. Barcelona'nın parayı ödemeye hazır olduğu ancak Lewandowski cephesiyle henüz bir görüşme yapılmadığı belirtiliyor.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.